Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Ben Nazan Durak. Hasta ve hasta yakınlarımızın sağlığının korunması ve geliştirilmesi amacıyla her hafta birbirinden kıymetli hekimlerimizle Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'da sizlerleyiz. Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Bu hafta hastanemiz hekimlerinden enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanımız Doçent Doktor Yeşim Uygun Kızmaz bizlere viral hepatitlere dikkat çekmek ve farkındalığı anlatmak konusunu anlatacak. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. İsmim Yeşim Uygun Kızmaz. Kocaeli Üniversitesi'nde uzmanlık eğitimimi tamamladıktan sonra kısa bir süreliğine Güneydoğu'da mecbur hizmetimi yaptım ve ardından hastanemize atandım. 7 yıldır hastanemizde enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım.
Hocam her yıl 28 Temmuz'da Dünya Hepatit Günü olarak anılmaktadır. Peki bugünün önemi ve neden 28 Temmuz'da? Bunu bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. 28 Temmuz her yıl Dünya Hepatit Farkındalık Günü olarak çeşitli etkinliklerle anılmaktadır. 1969 yılında hepatit B virüsünün keşfi ve ardından devam eden aşılama çalışmalarının geliştirilmesine başrol oynayan Samuel Blumberg'in doğum günü anısına her yıl bu tarih çeşitli etkinliklerle anılmaktadır.
Hocam, Dünya Hepatit Günü'nün teması hepatit bekleyemez. Bu temanın çağrısı nedir peki?
Evet, Dünya Sağlık Örgütü tarafından her yıl farklı bir tema bizlere bildirilmektedir. Bu yılın teması hepatit bekleyemez. Hepatit B ve C için yeni tanı alınan enfeksiyonların azaltılması, tedaviye uygun olan hastaların bir an önce tedavi erişiminin sağlanması için acil eylem çağrısında bulunmaktadır.
Çok güzel. Gelelim artık hocam, hepatit nedir? Kısaca bizi de bu konuda bilgilendirirseniz.
Tabii, hepatit en basit tanımıyla karaciğer iltihabı. Virüslere bağlı da olabilir, toksik maddelere bağlı da olabilir. Virüsler grubundan 5 temel virüsümüz var karaciğer hastalığı yapan, hepatit A'dan E'ye kadar. Bunlar karaciğer hastalığı yapar. Fakat bunların gerek bulaş yolları, gerek korunma yolları, gerek hastalık şiddeti ve coğrafi dağılımı farklı olduğu için farklı farklı seyrederler.
Gelelim hocam, bizim ülkemizde hepatit B ve C enfeksiyonları için neler söyleyebilirsiniz?
Evet, ülkemizde şu anda 3,5 milyon tanı almamış hepatit B ve 750 bin hepatit C olgusunun olduğu öngörülmekte. Özellikle hepatit B için ülkemiz orta endemik grup denilen %2 ila 8'lik coğrafi gruptadır.
Evet.
Bu nedenle hepatit B ve C farkındalığını arttırmak bu konuda önemli. Çünkü ülkemiz orta endemik grupta. Diğer yandan da hepatit B ve C kronikleştikten sonra karaciğer nakline giden hastaların en önemli sebeplerinden birisi. Burada hepatit B için etkin aşılama programının oluşturulması ve hepatit C için %98'in üzerinde iyileşme şansı veren ilaçların olması bu iki hastalığı kontrol altına alabilmemizi sağlamakta.
Bu çok güzel. Şimdi hocam, Dünya Sağlık Örgütü'nün 2016 yılında başlatmış olduğu çağrının hedefleri nelerdir?
Evet, 2016 yılında Dünya Sağlık Örgütü 2016-2021 yıllarını kapsamak üzere bir hedef koydu. Burada 194 ülkenin katılımıyla gerçekleştirilen hepatit eliminasyon programı, yani hepatiti yok etme programı yayınladı. Buna göre yeni tanı almış hepatit B ve C enfeksiyonlarında %90 azalma, uygun hastalarda özellikle kronikleşmiş grupta tedaviye erişimine %80'inde sağlama ve kronik karaciğer hastalığına bağlı siroz ve karaciğer kanseri kaynaklı ölümlerde de %65 azalmayı hedefleyen bir bildirge yayınladı. Bu ne demek? 2030 yılı itibariyle bunları sağlayabilirsek yaklaşık 5 milyon insanın normal hayat standartlarında sağlığını devam ettirmesine katkı sağlamış olacaktır.
Evet. Bu çok çok güzel. Umarız sonuçlar istediğimiz gibi 2030 yılında bu şekilde verilerle bize geri döner. Peki hocam, ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanmış program çerçevesinde neleri oluşturuyor? Bu program çerçevesi nelerdir?
Evet, ülkemizde de Dünya Sağlık Örgütü ile paralel olarak 2021 yılında viral hepatiti kontrol ve önleme programı yayınlandı. Buna göre toplumun hepatit konusunda bilgi düzeyinin arttırılması, hepatitlerden bulaş yolları ve aşılama konusunda riskli grupların aşılanması, bulaş yolları konusunda bilgilendirilme ve farkındalıkların artması ve tedaviye erişemeyen hastaların tedaviye erişiminin sağlanması hedeflendi.
Çok güzel. Çok güzel. Hocam, son olarak bize ne söylemek istersiniz?
Viral hepatitlerde toplumun bilgi düzeyi ve farkındalığının arttırılması, riskli gruplarda taramaların yapılması ve aşılamaya uygun kişilerin aşılanmasıyla hastalıktan korunacağımızı söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler.